Var. Böyle bir arkadaşım, böyle bir kardeşimiz.
Selam olsun.
Bayrağı, o al bayrağımızı, o canımızı verdiğimiz bayrağımızı götürmüş, öyle bir yere dikmiş ki araba çıkmaz.
Hı hı.
İnsan dahi zor çıkan bir yere gitmiş. Böyle bir kardeşimiz var. Biz o kardeşimizi alalım teşekkür mahiyetinde. Biz de bir Türk vatandaşı olarak ona teşekkür mahiyetinde Hüseyin Pekdemir kardeşimizi yanımıza almak istiyoruz.
Tabii ki. Yanımıza alalım.
Yanımıza almak istiyoruz. Yalnız Hüseyin, bu kadar alkış gel, gel kardeşim gel. Bu kadar alkış bize gelmedi.
Gel.
Bu kadar alkış bize gelmedi. Hoş geldin, şerefler verdin.
Hocam hoş bulduk efendim.
Güzel kardeşim.
Hoş geldin.
Programınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Seni şöyle yanıma alacağım. O araya alayım seni şöyle yarın alayım.
Ari.
Mikrofonunu da ben tutayım.
Çok teşekkür ederim öncelikle.
Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Size de programınız hayırlı olsun diyorum. Bu bayrak olayı şu an Türkiye'nin en yüksek bayrağıdır. Rakımı 3275 olan Giresun Karagöl Dağları'ndadır.
Bir dakika. Buraya kuvvetli bir alkış cıppan edebilir miyim?
Evet.
Peki ben internette izledim.
Evet.
Şeyi gördüm. Karıncalar bir şeyi taşır ya böyle büyük bir parçayı alır da böyle zincirleme yaparlar da götürürler ya.
Doğru.
Aynı şeyi yapmışsınız. Ya kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Doğru söylüyorsunuz. Bu videomuz son 5 günde tam 5 milyon tıklandı. Bütün ülke bunu konuşuyor.
5 milyon arkadaşlar bakın 5 milyon.
Evet, gerçekten öyle. Bütün dünyanın her yerinden telefonlar alıyor.
İnşallah 50 milyon tıklanır.
İnşallah.
Evet. Yakışır da.
50 kişiyle 5 günde yaptık.
Tabii ki.
Tabii çok zor oldu. Dediğiniz gibi yol yok. Bir kere öncelikle Giresun Karagöl Dağlarımızın yolu yok. Hani bu zamanda yolu yok. Neyse o ayrı konu. 5 günde 50 kişiyle bayağı büyük zorluklara çıkardık. Ülkemizin dediği gibi en yüksek bayrağıdır. Ondan bir aşağıdaki bayrak ise Erzurum Aziziye Tabiyası'ndadır. Şöyle bir slogan geliştirdik. Bayraksız dağ tepe kalmasın.
Vay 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 vay.
Kalmayacak.
Süper.
Alkış.
Süper. Süper. Süper.
Evet.
Peki yani bunu tabii ki bunu herkes biliyor ama ben burada ekranlar başında insanlara ben herkes böyle canlı canlı duysun istiyorum. Bunu buraya taşımaktaki amaç, hırs neydi?
Onu söyleyeyim. Araştırdım. Dünyanın en yüksek bayrağı nerede? Tacikistan'da arkadaşlar 150 milyon dolarla dünyanın 6 ton ağırlığında dünyanın en yüksek bayrağı Tacikistan'da.
150 milyon
150 milyon dolara yapmış devlet. Ve her yıl 19 Şubat'ta bayrak günü, bayrak bayramı kutlanıyor burada.
çok güzel.
O zaman düşündüm ben ne yapmalıyım? Bizim bayrağımız nerede olmalı?
Peki sizin bütçe ne kadar oldu?
Onu da söylemeyeyim.
Yok şu anlamda söyleyeceğim yani.
Şöyle söyleyebilirim yalnız.
Destek geldi mi yani?
Kesinlikle hiçbir destek gelmedi. Sadece Bulancak Ahurlu Köyü olarak onu söylemek istiyorum.
Tabii ne demek ne?
Arkadaşlarımız canını ciğerine aleykümselam.
Avrupa Köyü'ne selam olsun lütfen.
Buradan çok büyük selam olsun. Gerçekten çok önemli bir şey imza atmışlar.
Çok teşekkür ederim.
Resul abi mutlaka izlemeni istiyorum.
Evet, evet.
O videoyu mutlaka izle.
Ben nasıl kaçırmışım ben bile merak ettim yani şimdi.
Şunu da söyleyeyim. Tamam, seyredebilirsiniz efendim. Şunu tekrar söyleyeyim. Dediğim gibi 5 milyon kişi tıkladı. Dünyanın her yerinden telefonlar alıyoruz. Biz bunu geliştireceğiz. Mesela seneye çok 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 daha büyüğüne. Paşa Konağı yaylamıza düşünüyoruz.
Vay maşallah. Vay maşallah.
O çok daha büyük olacak. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu bayrak 3275'te değil 2900'dedir rakım. Devlet yetkililerimizden rica ediyoruz. Bana destek versinler.
Yani yol mu istiyoruz burada?
Yol kesinlikle istiyoruz. Geçen sene 5000 kişi sadece Ramazan bayramı günü bayrağımız ziyarete geldi ve Karagöl'e geldi. Geldi ama yaklaşık 300 araç arıza yaptı. Karteri delindi, çıkamadı ve benzeri. Yol çıkarsa ayrıca bayrak direğimizi, yani devlet bana destek verir de en zirveye çıkarırsak bu sefer dünyanın en yüksek bayrağı olacak.
Süper bir şey.
Ve Sivas, Ordu, Giresun birçok ilçe, özellikle Dereli, Suşehri, Koyulhisar gibi, Çambaşı gibi yerlerden görülecek. Dediğim gibi seneye bunu geliştireceğiz. Tekrar ediyorum, Türkiye'de bayraksız dağ tepe olmamalı. Ve ben bunun için devam edeceğim. Lütfen bana bunda destek versinler. Görecekler verdikleri desteğin karşılığında her dağda bir bayrak. Allah izin verirse.
Hüseyin kardeşim. Ben inanıyorum ki seni duyarlı insanlar arayacaklardır. Bizim sana verebileceğimiz destek ancak senin sesini buradan ekranla Vizyon Türk aracılığıyla.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim.
Başka kanallar bunu duyurmak için ayrıyeten ücret de talep ettiler. Biz bunları da biliyoruz.
Çok teşekkür ederim size.
Ama Vizyon Türk bu konularda kusura bakmasınlar ama gerçekten vatana hizmet anlamında bak hiç görüyor musunuz? Bu kadar.
Sağ olasın.
Olay bu.
Sağ ol.
Sen alkış var mı notun?
Bir küçük not daha var. Biz buraya bayrağı asma başka bir sebebimiz, hani dedim ya, Türk bayrağı en yükseklerde olsun. Bunu buraya asarken siyasi, propaganda benzeri asla değildir. Hiç kimse hiçbir yere çekmesin. İnanılmaz yorumlar, tehditler de geliyor bana bazı yerlerden. Dediğim gibi Türk bayrağı hepimizindir. Hep birlikte bunun için şehit olduk. Hep birlikte savaştık. Hep birlikte altında yaşamayı öğrenmeliyiz, bilmeliyiz diyorum. Bütün bu videolarımı tıklayanlara sonsuz teşekkürler ediyorum. Vizyon Türkiye'de ve buradaki seyircilerime de sonsuz sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Verilmesi gereken mesajı verdin kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Allah'ım razı olsun. Çok
Çok teşekkür ediyorum. Böyle hizmetler olduğu müddetçe bizim her zaman kapımız açık.